Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Uçtu.
Hay Derin.
Uçtu.
Çok fazla da uçurma halacığım, o bilmiyor uçtuğunu.
Ben de sallanacağım.
Yavaş.
Dila sen birazcık sallasana. Ya Dila öyle tutma çocuğu. Merhaba arkadaşlar. Hop, dop, dop dolu bir Hiçbir yerime vurmadı.
Hi, yavaş. Ağzına vurdu Dila.
Dop dolu bir videoyla karşınızdayım.
Arkaya.
Düşersin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dop dolu bir videoyla karşı.
Ben onların yuvasını biliyorum.
Ben mi sallayayım? Evet. Tamam ben sallayacakmışım.
Gel onların yuvasına gidelim.
Dikkatli olun.
Sen tutma oradan. Aa! Oo, çok hızlısın Güneş. Çok hızlısın.
Güneş anneciğim sakın uyuma ama, tamam mı? Derini seviyorsun, evet. Birazcık kaydıraktan da kaysanız ya anneciğim. Ha? Güneş biraz kaydıraktan kaysanız ya.
Abla kaç lira kazandın? Bugün sizlerle birlikte dop dolu bir program çekeceğiz. Evet. Dila'yı da görüyorsunuz.
Çok bilmiş Derin.
Deli deli hareketler yapıyor. Evet, duvarla sarılıyor.
Dila düşersin.
Ben de güneşi saklıyorum, sallıyorum. Ay güneş yıktın beni.
Güneş azıcık kaydıraktan kaysanız ya.
Ay güneş yıktın beni.
Kayacak mı kaydıraktan, indireyim mi? Kaymayacaksın, tamam.
Kalmayacağım.
Hadi sallanın birazcık daha, tamam mı? Nereye bindin Güneş?
Hala ben de buraya bineceğim.
Bin. Tamam, Derin de karşına binecek. Bin.
Ben binemiyorum. Dur ver kamerayı ben tutacağım. Merhaba arkadaşlar. Dila'nın gösterişli günü ve Güneş ve halam indirmeye çalışıyor.
Hadi bin.
Kamerayı tuttu. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bindin mi?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah.
Yavaş.
Oh böyle biraz yok da düşeceğim şimdi. Ya Dila elle mi? Hayır. Ay. Arkadaşlar. Merhaba.
Şimdi merhaba arkadaşlar. Abi geçsin ama.
Hadi geçin bakalım, kayın.
Bakalım seni.
Hadi kayın bakalım. Dila düşersin. Hadi Güneş kaydıraktan kayın bakalım. Hadi. Hadi geçin.
Getirir misin abi?
Heh. İteklemeyin çocuğu. Anneciğim buradan kaysana Güneş.
Merhaba arkadaşlar, şimdi şuraya bineceğiz.
Güneş.
Hadi gelin birlikte binelim abi. Ben bir şey diyeceğim.
Evet.
Güneşin binmesi, o, gitmesi on saat, bir saat. Hadi gel Allah.
Bak orada.
Mısır alacağım. Sana gel.
Ne istiyorsun?
Mısır.
Mısır tamam. Ben alacağım size birazdan. Güneş bu tarafa gel. Sor bakalım, bilmiyorum. Güneş mısır yiyecek mi? Güneş. Güneş bana bak. Güneş bana bakar mısın? Ellerini ağzına sürme. Mısır yiyecek mi? Ha? Gel mısır alıyor Cihangir gel. Derin mısır yiyeceğiniz mi? Mısır.
Alo. Merhaba arkadaşlar. Tepelere çıktık. Arkadaşlar uçuyorum galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tamam. Ve arkadaşlar sizlerle birlikte uzun bir yolculuğa geçiyorum. Gelin.
Güneş.
Yani arkadaşlar çok uzun bir yolculuk bu. Ama ben çok fazla yapamıyorum tabii ki. Ben de. Yani şu ikinci
Güneş arkana dikkat et, düşersin anneciğim.
arkadaşlar ikinciyi yapamıyorum asla. Korkuyorum. Yaptım. Ve arkadaşlar Dila
Dila ama kolun, kolun kırılmıştı, acır. Kaydıraktan kay hadi.
hayatımda ilk defa onu yaptım.
Dur.
Ve arkadaşlar YouTube videosu kanalımıza hoş geldiniz. Güneşin peşinde koşmak gerçekten adeta bir şey. Bismillahirrahmanirrahim.
Derin yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Düzgün kay, kay hadi.
Arkadaşlar.
Hop.
Gel. Ablam. Kaldım, kaldıramıyorum seni, böyle kaldım.
Neden? Korktun mu? Ay yavaş.
Arkadaşlar çok büyük bir kaza atlattık.
Evet gerçekten.
Evet. Arkadaşlar çok büyük.
Ama bak bak eli sıkışır halacığım. Halacığım eli sıkışır. Kudurmayın.
Arkadaşlar Dur dur. Ben
Hayır yapma.
Ben
Elini sıkışır. Ne renk istiyorsun Derin?
Ben de pembe.
Ay dur onu istemiyor. Derin al onu yerden.
Ben ya da mavi.
Hayır, hangi renk istiyorsanız amcaya söyleyin. Siz ellemeyin.
Ben mavi aldım.
Sen ne renk istiyorsun Güneş?
Ben de mavi. Ben, ben de ben de pembe pembe pembe.
Pembe istiyorsun. Tamam. Al pembe.
Ben mavi.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Şimdi pamuk şekerimizi aldık. Burada yiyoruz. Burada yiyoruz evet. Dilan'ın pamuk şekeri gözüküyor.
Evet. Dila'nınki beyaz, kızlarınki pembe. Güneş tatlı mı?
Ay ben mi?
Ne?
Ben mi?
Pembe. Evet. Güneşinki pembe. Çok güzel.
Ee, bu ne var?
Onunki beyaz.
Hayvan gibi yiyor arkadaşlar.
Güzel yiyin.